Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedava bir şekilde Twitch Prime yapabileceğimizi, daha doğrusu Amazon Prime olarak geçiyor ama çoğu kişi bunu Twitch'te bedava abone olmak için kullandığı için Twitch Prime adıyla biliniyor arkadaşlar. Bugün size Twitch Prime'ı nasıl yapacağınızı, nasıl bedava bir şekilde yapacağınızı ve kullanabileceğinizi, bedava bir kanala abone olabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videoma iyi seyirler dilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerindedir inşallah. İyisinizdir. Hemen arkadaşlar şöyle videoya geçiyorum. Öncelikle benim size söylemek istediğim bir şey var. Ben her gün Twitch'te canlı yayın yapıyorum. Burası da benim kanalım arkadaşlar. twitch.tv/jkleren. Bu kanalın linkini açıklama kısmında Twitch her gün canlı yayın adında bir yazı var. Onun karşısındaki linkten buraya gelebilirsiniz. Ayrıyeten de buraya gelip Twitch platformuna gelip JKLeren yazarak da beni bulabilirsiniz. Kanalımı bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası benim kanalım. Twitch JKLeren, dediğim gibi link burada. Her gün burada arkadaşlar güzel canlı yayınlar yapıyoruz. Beraber sohbet muhabbet ediyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Eğer gelirseniz gerçekten beni çok memnun edersiniz. Hepinizi bekliyorum. Zaten dediğim gibi her gün canlı yayın oluyor. Olmadığı günlerde de arkadaşlar ben Discord'dan yayının olup olmayacağını duyuruyorum. Aşağıda Discord adresimiz de var. Oraya da katılabilirsiniz. Yayınlardan haberdar olmak için. Ayrıyeten de kendinize oyun arkadaşı bulmak vesaire, sohbet muhabbet etmek için de orayı da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer Twitch kanalımı takip ederseniz ve Discord'a katılırsanız çok sevinirim. Burası dediğim gibi benim Twitch kanalım. Hepinizi bekliyorum. Öncelikle arkadaşlar bunu yapabilmemiz için sizin bir Twitch hesabınız, ayrıyeten de bir Amazon hesabınız olması gerekiyor. Artık üyelik kurmak çok kolay olduğu için ben Twitch'e nasıl kayıt olunur veya da Amazon'a nasıl kayıt olunur bunu size göstermeyeceğim. Çünkü artık bir yere üye olmak o kadar kolay ki, yani Twitch'e girdiğiniz zaman twitch.tv yazacaksınız. Buradan üye oldu seçeceksiniz ve kendinize bir hesap kuracaksınız. Aynısı Amazon için de geçerli. Amazon.com yazacaksınız, gireceksiniz. Oradan üye oldu seçip bir hesap kuracaksınız. Bunları hallettiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Şöyle Prime Gaming sayfasına geliyorum. Burası arkadaşlar bizim Prime'ı ücretsiz bir şekilde yapacağımız sayfa. Buraya nereden ulaşabilirsiniz? Hesabınızdan Twitch hesabınızı, üyeliğinizi oluşturdunuz ve sayfaya girdiniz. Yani hesabınıza giriş yaptınız. Buradan arkadaşlar yeni Prime ganimetini, burada bir saç işareti var. Oraya tıklıyorsunuz ve ücretsiz denemeye başlayın dediğiniz zaman bizim karşımıza çıkan sayfa bu. Şimdi bunda bir problem, bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Prime Gaming. Oyuncular için Amazon Prime ana sayfası diyor. Her ay özel oyun için ganimetler, ücretsiz oyunlar, ücretsiz Twitch TV aboneliği ve Amazon Prime'e dahil olan her şeye sahip olun.
Arkadaşlar dediğim gibi 30 gün boyunca ücretsiz deneyeceksiniz. Biz bunu bedava bir şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar yani bu Prime Gaming, daha doğrusu Twitch Prime, Amazon Prime gerçekten mükemmel bir şey ve bizim ülkemize geldiğin bu sayede, yani geldiği sayesinde artık ilk ay ücretsiz ve ikinci ayda 8 TL istiyorsanız 8 TL'ye devam ettirebilirsiniz ya da benim göstereceğim taktikle her ay iptal edip süresi bittiği zaman ikincisini, yani yeni bedava taktikle açıp onu kullanmaya başlayabilirsiniz. Bize sağladığı faydalar, her ay bize ücretsiz oyunlar veriyor ve oyunun içinde güzel kostümler veriyor. Örnek olarak LoL'de kostüm veriyor ve bayağı bir oyun var. Bunların hediyelerini alıyorsunuz, oyunları alıyorsunuz. Ayrıca de Amazon'dan bir şey sipariş ettiğiniz zaman size ücretsiz kargo, yani ücretsiz şekilde teslim ediyor. Prime Video'da arkadaşlar bu sayede Twitch Prime sayesinde bedavaya kullanabiliyorsunuz. Aynı Netflix gibi orijinal içeriklerin olduğu ama sadece Amazon Prime'a ait çok güzel bir site diyeyim. Netflix gibi bir site. Ayrıyetendeki Twitch'teki Prime durumu. Burası da bizim için önemli olan nokta. Ücretsiz bir şekilde istediğiniz bir kanala abone olabiliyorsunuz. Bu Prime'ı aldığınız zaman umarım ki aboneliğinizi gelip ben de kullanırsınız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi bizim bunu yapabilmemiz için dediğim gibi bir Twitch hesabına, bir Amazon hesabına, bir de İnnal'a ihtiyacımız oluyor. Ayrıyeten de Paparayla vesaire de yapılıyor diyenler var ama ben denemedim. O yüzden biz İnnal'i kullanacağız. İnnal uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Oraya bir üyelik açıyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz ve oradan bir sanal kart açıyorsunuz. Bu kadar basit. Sanal kartı da açtıktan sonra arkadaşlar şöyle İnnal'de geliyorum. Sanal kartı açıyorsunuz. Dediğim gibi şöyle gözükür. Kartınızın bilgileri vesaire burada gözükmüyor ama sizin telefondaki uygulamadan detayları gör demeniz gerekiyor. Şimdi ben uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Buradan Prime'ı deneyin diyorsunuz. Görünüşe göre Türkiye'desiniz diyor. Devam diyoruz. Buradan bizim hesabımıza giriş yapmamızı istiyor. Dediğim gibi Amazon hesabımız lazım demiştim. Ve gördüğünüz gibi hesabı ben oluşturdum. Şu an şifresini giriyorum. Ve şu an sağladı. Telefon numarası eklemek ister misin diyor. Not now, hayır şimdi değil diyebilirsiniz. Numara dediğim gibi zorunlu değil. Size diyor ki arkadaşlar şu anda Amazon hesabınızla Twitch hesabınızı bağlaştırıyoruz diyor. Bunu onaylamanız gerekiyor ki arkadaşlar. Çünkü bunu onaylamazsanız bizim yaptığımız işlem olmayacak. Bunu onaylıyoruz. İkisini bağladık. Ödeme yönteminizle ilgili bir sorun var. Lütfen ödeme yöntemini güncelleyin veya bir tane ekleyin diyor arkadaşlar. İşte İnnal'den veya da Papara'dan açtığımız sanal kartımızı burada kullanacağız. Şimdi arkadaşlar sanal kartımızı bilgilerini buraya giriyoruz.
Ben hemen şöyle giriyorum. Bayram Eren. Zaten sanal kart. Kartın numarası gözükmesi burada benim için bir şey değiştirmiyor. Zaten bu kartı aldıktan sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Bedava kullanacağımız için ikinci ay normalde 8 TL, içinde para varsa çeker, çekememesi için biz kartı kapatacağız. Buradan ben bilgileri giriyorum. Kartınızı ekleyin diyorum. Buradan arkadaşlar belli başlı şeyler istiyor. Yani bunları yani doğru da girebilirsiniz, sallayabilirsiniz. Zaten çok da büyük bir şey değil. Buradan bunları yazabilirsiniz. Bu adresi kullan diyorum. Bir telefon numarası istiyor. Demek ki telefon numarası olmadan geçemiyoruz arkadaşlar. Buraya bir telefon numarası giriyorsunuz. Yine olmadı. O zaman şöyle yapalım. Telefon numarasını da giriyoruz arkadaşlar ve olmuyor. Niye? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi telefon numarasını da yazdıktan sonra bize diyor ki biz bunları kabul ediyoruz. Başlatmak istiyor musunuz? Devam et diyoruz arkadaşlar. 30 günlük ücretsiz denemeyi başlat diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde Twitch Prime hesabımızı aktif etmiş olduk. Şu an aktif. Buradaki tüm oyunları, tüm ödülleri bedava bir şekilde alabilirsiniz. Size saydığım bütün ayrıcalıklardan şu an bedava faydalanmış bulunuyorsunuz. Ücretsiz kargonuzu getirtirebilirsiniz. Twitch Prime'dan bedava abone olabilirsiniz. Ödülleri alabilirsiniz. Oyunları alabilirsiniz. Netflix gibi Prime Video'dan film izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi her gün Twitch'te canlı yayındayım. Eğer Twitch'e de gelirseniz canlı yayınlarıma çok mutlu olurum. Aşağıda linkini bırakacağım. twitch.tv/jkleren. Ayrıyeten arkadaşlar Amazon Prime yaptıktan sonra eğer buraya gelerek abone oluna tıklayıp ücretsiz abone ol derseniz Prime'ınızı yaptıktan sonra, yani aboneliğinizi bende kullanırsanız da beni ayrıyeten çok mutlu edersiniz. Şöyle ücretsiz abone ol diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Twitch kanalıma ücretsiz bir şekilde bir aylık abone olmuş bulunuyorsunuz. Twitch'te abone olmak bu kadar kolay arkadaşlar. Yani mutlaka ama mutlaka böyle bir fırsat varken bunu gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ikinci ay para çekmesini istemiyorsanız kartı kapat diyorsunuz. Buradan kartı iptal etme hakkınız olmadı diyor ama siz kartı iptal edebilirsiniz. Sizde olacaktır.
Böyle arkadaşlar, yani eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah işinize yarar. Dediğim gibi her gün canlı yayındayım. Twitch kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca de aşağıda Discord kanalımın da linki var. Oraya da tıklayarak gelebilirsiniz. Bugün ayın 27'si 27 Kasım. Yarın da arkadaşlar 28 Kasım'da öğlen 12'de canlı yayındayız. Mutlaka ama mutlaka oraya da gelin. Umarım ki beğenmişsinizdir. Umarım ki eğlenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar eğer Twitch kanalımı takip ederseniz çok sevinirim ve aboneliğini de bende kullanırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.